Ekonomi İş Geliştirme ve Planlama Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Reşat Güney'i.
Deneyimlediğiniz üzere sağlık sempozyumları profesörler bir otelde bir araya gelirler. Hekimlerimiz otelde toplantıya giderler. Normalde sempozyum algısı böyle. Biz dedik ki bunu halkımızda yapalım. Bugün aslında halk sağlığının önemini vurgulamak, yaklaşık 7-8 tane halk sağlığı konusunu 11'den sonra yukarıdaki salonlarımızda işlemek, halkımızın gelip direkt hocalarımıza, konusunda uzman hocalarımıza sorularını sorarak bilgilenmelerini sağlamak amacıyla bir sempozyum düzenledik. Yani buradaki amacımız Antalya halkına gerçekten sağlık açısından dokunmak. Sağlık konuşuyoruz. Değerli hocam, uzman doktor Bedia Salnur, enfeksiyon hastalıkları uzmanı, bizlere İzmir Halk Sağlığı İl Müdürü.
Halk Sağlığı Müdürlüğü'nü yaptığım dönemde de halkımızı olabildiğince hem sağlıklı beslenme hem hareketli yaşam, yani hareketsiz kalmamak adına neler yapacağımız üzerine söyleşileri, sohbetleri, bilgilendirmeleri sık sık her fırsatta yapmaya çalıştım. Bu Covid salgınını biz çok ağır yaşadık. Ölenlerimiz oldu, hasta olanlarımız oldu, hasta olmayıp etkilenenlerimiz oldu ve çoğumuzun mental problemleri de oldu ve çoğumuz şundan da şikayetçiyiz. Ya bu Covid'den önce ben hiçbir şey unutmuyordum ama artık çok unutuyorum. İşte bazı şeyleri hatırlayamıyorum. Hepimizin kendimizden değilse bile yakınlarımızdan sıkça duyduğumuz şeyler.